Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market on on üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda bu hafta piknik ve kamp malzemeleri var arkadaşlar. Haydi birlikte inceleyelim. Papilla'dan üçlü kamp pişirme seti yüz doksan dokuz lira. Çantalı portatif ocak paslanmaz çelik üç yüz doksan dokuz lira. Çakmaklı tork yüz doksan dokuz lira. Kamp çatal kaşık bıçak seti seksen lira. Katlanabilir metal kürek seti yüz lira. Solar kamp duşu yüz yirmi dokuz lira. otuz iki litrelik termos üç yüz altmış dokuz lira. beş litrelik piknik termosu yüz altmış dokuz lira. yirmi litrelik desenli termos üç yüz yirmi dokuz lira. bir nokta dokuz litrelik desenli pompalı termos iki yüz yirmi dokuz lira. yirmi litrelik termos iki yüz yetmiş dokuz lira. yirmi litrelik kulplu desenli termos çanta yüz otuz dokuz lira. Silikon buzluk on yedi lira. Lüks büyük mangal yüz doksan dokuz lira. Büyük ızgara telli ahşap saplı elli lira. Bio mangal kömürü iki kilogramı altmış beş lira. Bio kafesli pratik mangal kömürü iki kilogramı yüz lira. Yüzlü çöp şiş on bir lira. Termos piknik çantası yetmiş lira. otuz iki parça piknik seti seksen lira. Plastik servis ürünleri on lira. Üçlü Nova meşrubat bardağı üç yüz altmış cc altmış lira. dokuz yüz gramlık ussu balta yüz on dokuz lira. üç yüz on cc'lik üçlü Nova su bardak elli lira. Solar bahçe lambası elli lira. on led astro ışık altmış lira. Kop led kafa lambası altmış lira. Bio biriket kömürü iki kilogramı altmış beş lira. dört yüz milimlik pipetli bardak on lira.
X Large kamp sandalyesi üç yüz altmış dokuz lira. Kamp taburesi elli lira. Desenli kamp sandalyesi yüz doksan dokuz lira. Alüminyum katlanır kamp ve piknik masası dört yüz doksan dokuz lira. Katlanır kamp ve piknik masası iki yüz doksan dokuz lira. Kamp sandalyesi yüz elli dokuz lira. Marine Flamingo desen lüks plaj sandalyesi iki yüz kırk dokuz lira. Plaj piknik sandalyesi yüz elli dokuz lira. Çocuk kamp sandalyesi yüz elli dokuz lira. Minder yirmi beş lira. Piknik hasırı yüz kırk dokuz lira. üç kişilik kamp çadırı üç yüz doksan dokuz lira. üç kişilik salıncak bin yüz doksan dokuz lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli. Duru sıvı sabun üç litresi kırk yedi lira. Papya ipek gözlü tuvalet kağıdı on ikili elli sekiz lira. Le Petit Marseillais duş jeli dört yüz milimi otuz dokuz lira. Vanish Multipower leke çıkarıcı bin milimi kırk dokuz lira. Instant Vortex yapışmaz ve yıkanabilir Air Fryer bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Electrolux Air Fryer fritöz üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Electrolux beş nokta dört litrelik Electrolux Air Fryer fritöz dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Electrolux'ten kahve makinesi iki bin yüz yetmiş dokuz lira. dört mevsim akıllı topraksız ev bahçesi bin yedi yüz doksan dokuz lira. Electrolux'ten elektrik süpürgesi üç bin altı yüz kırk dokuz lira. Kopersan üç Play in Inox yirmi iki yirmi sekiz santimetrelik ikili tava seti dokuz yüz doksan dokuz lira. Bonelegant modern on sekiz parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti Gold beş yüz kırk dokuz lira. Bonelegant modern on sekiz parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti Krom dört yüz yetmiş dokuz lira. Bonelegant lacivert cam kase ve çerezlik altı parça doksan dokuz lira. Altus A L yedi yüz doksan beş çay makinesi mor renk inox dokuz yüz otuz dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.